Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, genel bir okul gezisidir, şeydir, K Y K'dır tanıtacağım. Devam edin. İlerleyin. Evet arkadaşlar, dağa geldik. Allah'ın unuttuğu yer K Y K. Dağ. Evet arkadaşlar, okula geldik. Konferans salonu. Tahtada bir şeyler yazıyor. Direnç, mirenç, akım vesaire. Thank you. Arkadaşlar bugün yurda okula geldik. Okulda bir tane böyle bir tane langırdımız var. Kantinimiz böyle. Küçük, daha açılmadı. Ve bizim okulumuzun özel bilardosu. Ve PlayStation'larımız var. PlayStation üç böyle keyifimiz güzelmiş. Jetonla çalışıyor tabii ki de. Böyle güzel. Evet, evet, onlar anlıyor benim şeylerim.
Oğlum biraz yukarı düzgün tutsana.
Burası da dışarısı arkadaşlar. Böyle yani. Şurada ha- hava okeyimiz var. Bilgisayarlarımız. Öğrencilerin sigara içtiği yer. Öyle güzel bir yer. Burada çok oyun oynayacağız. Sanatımız. Ben de tablolarımız. Evet arkadaşlar, şu an birinci kata çıktık. Böyle bir yer. Oo, tenis masası yok, masa tenisi de var. Okulumun güzellikleri bitmiyor. Masa tenisi severim. Güzeldir. Yine burada girilmez yazan bir yer. Lavabomuz. Ve doktor öğrenci bilmem ne. Wow. Manzaram çok güzeldir. Burası boş. Üst kata çıkalım isterseniz arkadaşlar. Hop hop. Manzara. Şurada dönerci var. Mis. Şuradan geçiyorum. Ha. Şimdi şu siyah yurt kız yurdu. Şu dağın tepesindeki kahverengi de benim okul yurdum. Bahçemiz var. Döner filan. İşte yemek kahvesine direkt ilk günden şey verdik. Burası böyle, kaçıyoruz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Asarımızı da yedik. Kaç bırak kaç.
Diyoruz burası. Evet arkadaşlar, bu da bahçemiz. Bucak Emin Gülmez. Şurada kapalı bir şey var, ne var bilmiyorum. Şurada banklar var. Bir tane çardak. Ee, kapıya bu taraftan değil de bu taraftan girmeyeceğiz. Şu taraftan gireceğiz. Öncelikle. Böyle yani. beş altı tane çardak bilmem ne. Dediğim gibi şurada bir tane durak var. Karşıda ortaokul. Ve ücretlerimiz, otobüs ücretleri öğrenci sekiz. Tam ondur, bilginiz olsun. Burası da girişimiz. Giriş görevli çok iyi birisi. Tavsiye ederim görevli ablayı. Aynen köydeyiz, dağdayız. Şurası kız yurdu. Hemen okuldan çıkıp beş dakikalık mesafe, on beş dakikada erkek yurdu. Giderken yeni yapılmış o çakıl taşları var.
Hadi git.
Öyle bir yer. Zübeyde Hanım Anaokulu bilmem ne. Buradan da şehire iniyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Girişimiz böyle. Arkadaşlar azarımızı yedik, kovulduk. Şimdi de şu ilk durağımız. Apartları buradan almayalım ya da alın bilmiyorum. Böyle yani okulumuz. Güzel. Kim, kimse gelmesin buraya. Burası Allah'ın da unutulduğu yer diyeceğim, unutmadım. Aşağıda yemek kahvesinde beni görebilirsiniz. Banklarımız belediye çapında böyle yapılmış. Şuradan su oluyor. Şurada bir tane kedi var.
Kapısının önünde göster.
Yap.
Amanın domino Recep İvedik götürüyor ya.
Gel.
Elleme elleme elleme. Presi o elleme.
Ne olacak presinden?
Ellerini yık o zaman.
Tamam. Merhaba. Evet arkadaşlar, işte geldik, ettik, gördük. Birazdan K K Y'yi göstereceğim size. K K Y'nin rampasını göstereceğim. Göstereceğim çok şey var. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Dağımıza yavaş yavaş çıkıyoruz. Şuradaki keçileri görebilirsiniz. Bitmiyor. Büyük bir rampa. Okul şu taraflarda bir yerde. Nerede onu da bilmiyorum. Aha. Şu. Yani böyle bir rampa çıktık. Çıkıyoruz da. Umarım giden birkaç insan olur da otostopla gideriz. Şu keçi kardeşler selam olsun. Öldüm yani. Burada arığımız var. Antalya'ya atlayacağız, gireceğiz, bir suda yüzeceğiz. Arık. Küçük arık. Ne oluyor bilmiyorum. Gidiyoruz. Dağ taşı altınmış sözü de neyse. Böyle. Keçime. Evet arkadaşlar, yolu yolladık. Az kaldı. Şurası. Çok uzak. Evet. Çimento yapmamışlar. Hasta olacağım büyük ihtimal. Üşüyorum hala. Sivitleri çıkardım. Futbol sahası. Otostopla beni alırlarsa çok mutlu olacağım.
Evet arkadaşlar, otostopa binemedik. Burada köpekler oyun oynuyor. Nerede köpek? Ha, aha orada. Köpekler oynuyor. Futbol sahası, basket sahası, git git bitmiyor. Öldüm. K Y K bekle, geliyorum. Abi beni almadınız, gittiniz onu aldınız. Ayıp vallahi ayıp ya. Tüküreyim böyle. Şurası mezarlık. Böyle damımız, taşımız, şu ihbar edelim şu arabayı. <laughs> Almadı beni. Ot, diken. Çocuklar da buradan çıkıyor. Yazık vallahi. Şu gençler de böyle yani. Grup olmuş. Dörtlü beş takılıyorlar. Ben yok yani. Yoruldum. Keşke topu alsaymışım yanıma da. İşte şurada oynardık. Neyse artık. Az kaldı. Günde ben artık zayıf bir insan olacağım bu gidişle. Bu daha çıkılır mı ya? Yine Gölcük. Gidiyoruz. Tepe tepe çıkıyoruz mis. Evet arkadaşlar. Şu araba otogardan buraya iki yüz T L yakıyor. Zaten gittik. Yine dağ taş. Bu sefer az kaldı. Geliyoruz. Yurt bekliyor bizi. Bir de şansa şu en üst kat var ya, en üst kat. En üst katta ben varım. Gelecekleri beklerim. Balon düşürmüşler. Almadı bu otostop çekerek. Gidiyoruz. Yoruldum, öldüm, bittim. İsyan. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şu an geldik. Elimizde beş kilo suyumuz. iki saat gittik. Şu an şuraya parmak okutacağız. Dur. Benim üç tane parmağımı aldılar. Ben de onları parmak alacağım şimdi. Sağ sol vesaire. Şu an bekliyoruz. Şimdi burada giriş butonu var. Hadi. Girdik şu an. K Y K'nın önündeyiz. Gireceğiz inşallah. Kapının önüne. Giriş küçük bir yer. Şu an giriyoruz. Yoruldum. Bakın böyle bir yer. Çıkıyoruz artık. Az kaldı. Bekleyeceğiz birazdan devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an burada geldik. Burada çalışma odası var. Giriyoruz çalışma odasına. Bakıyoruz. Böyle küçük bir oda. Sandalyeler yine. Arkadaş bilgisayarını bırakmış.
İşte şöyle bir orman manzarası var. Bizi bekliyor. Dağımız yemyeşil. Öldüm bittim Allah. Yürü yürü. Bir sürü yol. Şimdi benimki yedi yüz on altı idi sanırım. Şimdi odama gireceğim. Kapattık. Umarım yanlış yere girmeyiz de. Gidiyoruz. Burası derecesi. on iki. Galiba. on dört, on beş. Evet, burası bizim sanırım. Girelim bakalım. Hop.
Hı hı.
Evet, bizim oda. Şöyle tam küçük dolabımız.
Yok, öyle değil. Öyle yapacaklarmış ama yeni yükselişte öyle değil.
Şurası benim bıdı bıdı şeylerim. Kilitli ayakkabı vesaire.
Hı hı.
Burası küçük bir tuvalet. Işık mışık.
Bakacağız ona.
Burası da banyo.
Konya benim Konya tutuyor da o yapar ya.
Geç kalmış.
Öyle çok
Altı yirmi beş kalmış değil doğru.
Burası bizim oda Şu benim odası.
azıcık çaba olsa bile tutar Konya.
Burası şortuk. Terlik. Evet arkadaşlar, terliğimizi aldık.
Yok be, İzmir'e dönerim haftaya. Bakacağız.
Yok.
Bakacağız bakacağız.
Tabii.
Hı hı.
Evet, böyle bir yer.
Ben yapacağım ya. Bir şey devletler ilk sene almıyormuş.
Teşekkürler. Bu kadar kısa bir süre.
İlk sene orada durmanız gerekiyorlarmış.
Arkadaşların dolapları öyle.
Özeller ama büyük ihtimal
Arkadaşlar koğuşumuz böyle.
beşi sekiz geçiyor.
Ee, arkadaş kaç yılım var?
bir saat sonra.
dört yıl mı?
Dört yıl yatarımız var.
dört yıl yaparlar var. Benim iki yıl, ben hızlı girip çıkacağım, güzel.